Öncelikle iyi haftalar. Kira geliri beyannameleri için Hazine ve Maliye Bakanlığı bu dönem işi sıkı tutuyor. Yaklaşık 1,5 milyon konut yapay zeka aracılığıyla analize tabi tutuldu. Bunun üzerinden 425 bin konutun bir fiil inceleme yapılarak, yoklama yapılarak ya da bizzat gidilerek yaklaşık kira gelirleri hesaplandı. Ortalama kira gelirleri hesaplandı. Ardından da Hazine ve Maliye Bakanlığı gönüllülük esasına göre kiracılara form doldurtarak kira geliri elde eden gerçek kişilerin bu geliri beyan edip etmediğine dair bir takım tespitlerde bulundu. Dolayısıyla kira gelirlerimizi eğer istisna sınırının üzerinde kalıyorsa muhakkak beyan edelim. Bir önceki yıla göre bu sene %26 bir mükellefiyet artışı var. Dolayısıyla ileride cezai müeyyidelere maruz kalmamak için elde etmiş olduğumuz kira gelirlerimizi muhakkak e-beyanname aracılığıyla, e-devlet üzerinde hazır beyan aracılığıyla veya vergi dairesine şahsen giderek beyanname doldurmak suretiyle ya da bir mali müşavir aracılığıyla mutlaka beyan edelim. Bu konu önemli.